Merhabalar. Isıl denge konusundayız. Yavaş yavaş son konularımıza geliyoruz. Konuya başlarken kısmında burada bize bir metin vermişler. Metinde şunu diyor. Günlük hayatta ısıtma ve soğutma sistemleri sıkça kullanılmaktadır. Isı makineleri, kalorifer sistemleri ve elektrik fırınlar içinde bulundukları ortamı sıcaklığın yüksek olduğu ortamdan düşük olduğu ortama doğru enerji aktararak ısıtır. Soğutma sistemleri ise soğutulmak istenen bölgeden ısıyı alır ve dış ortama aktarır. Buzdolabı, klima, ısı pompası gibi sistemler buna örnektir. Isıtma ve soğutma sistemlerinde gerçekleşen ısı aktarımına doğa olaylarından hangileri örnek verebilir? Aralarında ısı alışverişi yapan sistemler bu durumu ne zamana kadar sürdürebilir? Göl ve denizdeki suyun buharlaşması buna örnek olarak verilebilir. Burada ortamdan ısıyı aldığı zaman sıvı halden gaz hale geçer. Bu örnek verilebilir. Veya yazın son katlarının sıcak olması. Biliyorsunuz son katta oturanlar yazın o çatı katı ısındığı için evlerde, son katta oturanlar da evlerde sıcak olur. Oradan yani çatıdaki ısıyı ne yapıyor? Evin duvarın diğer tarafına iletmiş oluyor. Yağmurun kara dönüşmesi, bu da yine ortama ısı vererek kara dönüşmüş oluyor. Peki bu ne zamana kadar sürer? İki sistemin sıcakları birbirine eşit oluncaya kadar sürecektir. Dördüncü etkinlik, burada ısıl denge ile ilgili bir etkinliğimiz var. Birinci soruda tahmin et, gözle, açıkla tekniğiyle ısıl dengeyi, denge sıcaklığını ve ısıl dengeye ilişkin nitelik'i tanımlayınız. Burada tanımadım. Isıl denge sıcakları farklı maddelerin son sıcakların eşit olma durumu. Yani aralarındaki ısı alışverişinin artık kesilip, sıcaklığı eşit olduğu için ısı alışverişinin kesilip son sıcakların eşit olma durumuna gelmesine biz ısıl denge diyoruz. İşte denge sıcaklığı da hani bu son sıcaklığı eşit olur diyoruz ya, o sıcaklık. Yine yazdım. Temas halindeki cisimlerin sıcaklık değişiminin durduğu ve eşit oldukları son sıcaklık değerine biz denge sıcaklığı deriz. Bir de ısıl dengeye ilişkin nitelikleri yazın demiş. Yeşille gösterdim. Kütle, öz ısı, ilk sıcaklık bu ısıl dengeye ait niteliklerdir. Burada yani burada bir demek ki bir teknik, yani burada ben kendim tanımadım ama tahmin falan diye yazıyor burada. Ben direkt şuraya yapıyorum, tamam, yani yukarıda bir şeyler falan var. Gerek yok buraya. Direkt yani ben yukarı tanımadığım için gerek yok. Okumak isteyen varsa kendisi okusun. Bir deney düzene yapın diyor. Yine de anlatayım istiyorsanız. İkisini de yarıya kadar suyla doldurun diyor bunların. Ve bunların sıcaklığını ölçün ve şu anda bunların hareketlerini, moleküllerin hareketlerini bir düşünün diyor. Tahmin edin diyor. Yandaki şeklin üzerine çizin diyor. Yani mesela nasıl hareket edebilir bunları falan düşünün diyor. Daha sonra Bu Erlenmeyer kabındaki bu şeyi kabı ocağa yerleştiriyorsunuz ve 60 santigrat dereceye kadar ısıtıyorsunuz gençler. Bunun da hareketini inceleyin diyor. Molekülün hareketleri nasıl olur bunu gözlemleyin diyor yani veya tahmin edin diyor. Tamam, bunu diyor. Şimdi Ç kısmına bakalım. Ç kısmında sıcak suyun hangi yöntem ve teknikle soğutulabileceğini tartışınız. Tartışma sonunda oluşan ortak fikri aşağıdaki alana yazınız. Şimdi elimizde sıcak su varsa biz bunu nasıl soğutabiliriz? Düşünün bakalım gençler. Ne yaparız? Yani ilk aklımıza gelen nedir? Bekleriz değil mi? Yani yeterince beklerse ne olur? Yeterince bekletilirse burada soğuyabilir mi? Evet. Başka ne yapabilirsiniz? İçine buz atarız, öyle değil mi? Buz atılabilir. Peki başka ne yapabiliriz? O zaman buzdolabına koyabiliriz. Buzdolabına koyulabilir. Koyulabilir. Veya soğuk bir fan varsa bunu tutabilirsin. Bunlar olabilir. Peki ortak fikir nedir? Ya elimizdeki imkanlara göre değil mi? Ortak fikir bu olur. Yani elimizdeki imkanlara göre. Eğer buzdolabınız varsa buzdolabına koyarsınız. Buz varsa buz atarsınız. Hiçbir şeyiniz yoksa yeterince beklersiniz. Ortak fikir budur. Yani elimizdeki imkanlara göre uygun yöntem belirlemek. Bunu siz kendiniz yazabilirsiniz. D. Erlenmeyer kabının beher glastaki suyun içine yerleştirilmesi durumunda sıcaklıkların nasıl değişeceğini tahmin ediniz. Bakın burada Erlenmeyer değişik bir isim var bunda ya. Bu kaba, kabının beher glastaki suyun içine yerleştiriyorsunuz. Bunu gelip buraya içine koyuyorsunuz. Ama dikkat edin, bunun sıcaklığı 60 santigrat derece. Bunun içine koyarsanız ne olur? Evet, ne olur? Şöyle bunun içine koyduğumuz zaman, tamam mı? Şöyle koymuş olsak ne olur? Bunun içindeki su 60 derece, dışarıdaki su daha soğuk değil mi? Normal çeşme suyu gibi düşünebilirsiniz. Burada ne olacaktır o zaman? Sıcaktan soğuğa doğru ısı aktarılır değil mi? Dolayısıyla burada bu beher glastaki suyun sıcaklığı artar. Suyun sıcaklığı artar. Ben kısaca yazıyorum. Siz uzunca yazabilirsiniz. Ve Erlenmeyer kabındaki suyun sıcaklığı ne olur gençler? Bunda sıcaklığı azalır değil mi? Bunu gözlemlersiniz ve bir süre sonra son sıcaklık eşit olur. Bunu da yazabiliriz. Bir süre sonra son sıcaklık eşit olur. Beklersek eşitlenecektir. Gözlemiş. İşte Erlenmeyer kabını beher glass suyun içine yerleştiriniz. Termometredeki değerlerin nasıl değiştiğini gözlemleyiniz. Sıcaklığın sabit kaldığı değerleri ölçünüz. Birbiriyle karşılaştırınız. Erlenmeyer kabı ve beher glass suların ilk sıcak değişimlerini hesaplayınız. Erlenmeyer kabı ve beher glas'tan oluşturulan sistemin görselini aşağıdaki alana çiziniz. Erlenmeyer kabı ve beher glass arasındaki ısı akış yönünü, sulardaki sıcaklık değişimlerini ve suların son sıcaklıklarını çiziniz.
Çizin şekil üzerine gösterin. Şu diyelim ki bizim bir klasımızdı. Bunun içine geldik. Şöyle Erlenmeyer kabını koyduk. Koyduğumuz zaman ne olur? Bir kere ısı akışı olacak değil mi? Kimden kime? Buradaki suyun sıcaklığı 60 derecede. O zaman bu yönde bir dışarıya doğru bir ısı akışı olacaktır. Isı akış yönünü çiziniz demiş. Biz de ısı akış yönü, şu yeşille çizdiklerimiz neymiş? Isı akış yönü. Bunu çizdik. Sulardaki sıcaklık değişimi ne olur? Burada yani içerideki suyun sıcaklığı ne kadardı? Burası 60 santigrat dereceydi. Burası ne kadar olsun? Sallıyorum. 30 santigrat derece olsun. Beklersek ne olacaktır? Sallıyorum burada. Eğer burada suların sıcaklığı kütlesi eşitse yukarıda herhalde ikisini yarıya kadar doluyoruz ama hacimleri farklı mı bunların? Evet, herhalde şu büyük kaptaki daha fazla. Dolayısıyla beklediğimiz zaman şu büyük kaptaki suyun hacmi daha fazla olduğu için burada denge sıcaklığı ne olur gençler? Şöyle söyleyeyim ben size. Eğer 30 ile 60 eşit kütlede alınmış olsaydı bu sular tam ortası kaç bunların? 30-60'ın ortası 45 mi? 45 olacak değil mi? Ama siz 30'dan daha fazla aldıysanız burada denge sıcaklığı ne olur biliyor musunuz? 30'a daha yakın olur. Kimden daha fazla alırsanız son sıcaklık ona daha yakın olacaktır. Unutmayın, tamam mı? Eğer ısı sahaları eşitse, ki bu da ikisi de su olduğu için kütleye bakarsınız. Kütleler eşitse tam ortası olur. Kütlesi eşit değilse kütlesi fazla olan daha yakın olacaktır. Denge sıcaklığı için böyle bir şey diyebilirsiniz ve son durumda ne olur? Son durumda gençler hepsinin sıcaklığı, yani içerideki suyun sıcaklığı da sağlıyorum 45'ten küçük mü? 40 olur. Burası da yine 40 olacaktır. Tamam mı? Bu şekilde bir şey çizebilirsiniz. Yani içerisi de 40'tır. Dışarıdaki suyun sıcaklığı yine 40 olacaktır. Neden? Çünkü termal denge, ısıl dengeye gelmiş oldu. Açıklayın diyor. Isıl denge ne olabilir gençler? Isıl dengeyi kendiniz artık açıklayabilirsiniz. Ben hani ne yazabilir? Maddelerin artık ısı alışverişinin kesildiği, sıcakların eşit olduğu durumdur yazılabilir. Maddeler arasında ısı alışverişinin kesildiği durumdur dediğim. Devam edelim. Denge sıcaklığı nedir? İşte bu maddeler arasında ısı alışverişinin kesildiği durumda ki son sıcaklık değeridir. Yani kesildiği durumda. Bunu şöyle yazalım. Temas halindeki maddelerin son sıcaklığıdır diye denge sıcaklığını söyleyebiliriz. B. Denge sıcaklığını etkileyebilecek değişkenler hakkında fikirlerinizi aşağıdaki alana yazınız. Neler olabilir gençler? Kütle olabilir mi? Evet. Nereden yapıyoruz? Q eşittir mc delta T. Şimdi şöyle bir durum var gençler. İki maddeyi birbirine temas ettirirseniz alınan ısı verilen ısıya eşittir. Şimdi yazdığımız zaman burada mesela MA çarpı CA çarpı delta TA eşittir MB çarpı CB çarpı delta TB şeklinde yazıyorsunuz ya. Bunlara bağlı. Kime bağlı? M, kütle, C, N, öz ısı, Bir de delta T sıcak değişim ama burada tabii ilk sıcaklık yazabiliriz. İlk sıcaklığa bağlıdır. Burada kütle ve öz ısı yerine şu ifade kullanılabilir. Ne yazabilirsiniz? İkisinin çarpımı bize neyi veriyordu? Isı sığası diyordu. Yani aslında ısı sığasına bağlıdır. Şu MC neydi? Isı sığası. Isı sığası ve ek sıcaklığa bağlıdır diyebiliriz. Gençler burada bir deney düzeni seçip bu deneyle ilgili bir hipotez kurup bunu canlandırmanız lazım. Şimdi hangisini seçelim? Burada hemen birincisini seçelim istiyorsan. Birinci deney neymiş? Deneyin amacı kütle miktarının denge sıcaklığının etkisini belirleyebilme. Bunu seçebiliriz. Ne dersin o zaman? Hipotez kurun. Yani kütle miktarı fazla olana daha yakın bir denge sıcaklığı oluşur diyebiliriz. Tamam mı? Bunu diyelim. Devam edelim burada. Deneyde ihtiyaç duyacağınız araç gereci, deney düzeni tasarımını, deney sırasında nelere dikkat etmeniz gerektiğini arkadaşlarla tartışarak deney kurgusunu yapınız. Tartışma sonrası aldığınız ortak kararları not alınız. Ben şöyle bir şey tasarlamak istiyorum gençler. Yani tasarımı şunu aslında çiziniz diyor. Burada altıda şuraya çiziniz diyor. Ben buraya çizeyim bakın. Şöyle bir şey tasarlamak istiyorum. Burada ikisine de M gram buz atıyorum, tamam mı? M gram buz. M gram buz olsun bunlar. Şimdi burada 50 santigrat derecede su döküyorum ikisini de. Ama biri mesela 100 gram olur. Diğeri de 200 gram olup bunların son sıcaklarını, şunun T son ve bunun T son sıcaklığını ölçmek istiyorum. Yani burada buzlar burada, bunlar da 0 santigrat dereceydi, tamam mı? Bu şekilde bir şey. Bakın tekrar söylüyorum. Elimizde 0 santigrat derecede M gram. Eşit kütlede, yani artık 100 gram 200 gram neyse buzlar var. Bunların şu an ilk sıcaklığı eşit 100 pardon 0,0 santigrat derece. İkisine de 50 santigrat derecede su döküyorum. Ama biri 100 gram, biri 50, biri de 200 gram. Son sıcaklar nelerdir? Bunları ölçüyorum. Deney düzeni bu şekilde ben düşündüm, tasarladım. Evet, araç gereç eşit kütlede ve sıcaklıkta buz. Artık sıfırda seçebilirsiniz veya ikisi de eksi 10 santigrat derece olur, size kalmış. 50 santigrat derecede 300 gram su. Bir de termometre, tabii ki iki tane de kap lazım, onu yazmadım. Tasarım şu: iki farklı kaba buzları koyup birine 50 santigrat derecede 100 gram su, diğerine 50 santigrat derecede 200 gram su döküp son sıcaklarını ölçerim. Burada 7'de diyor ki tasarladığınız deneyi arkadaşlarınızla iç bölüm yaparak gerçekleştiriniz. Deneyden elde ettiğiniz verileri aşağıdaki tabloya kaydediniz diyor.
Şimdi ısı alışverişinde bulunan maddeler ne var? Buz var, su var değil mi? Hatta şöyle iki tane de su yazabiliriz. Bunların kütleleri ne kadar? Yani ikisini de M gram dedim ben buzlara. Eşit aldığım için burada önemli değil burası. Buzun öz ısısı 0,5'tir gençler. İlk sıcaklığı 0 santigrat derece olsun dedim. Suyun sıcaklığında birini 100 gram aldım. Diğerine 200 gram aldım. Suyun öz ısısı 1'dir. Bunları araştırdık diyelim ki şeyden. Gerçek değerler bunlar da hani internetten araştırdık diyelim. İlk sıcaklığı ne? 50 santigrat derece. Burada 50 santigrat derece. Son sıcaklık ne olmuş? Şimdi gençler burada birinci kapta son sıcaklık ile ikinci kapta son sıcaklık düşündüğünüz zaman düşünün bakalım bunların son sıcaklığı eşit mi olur? Hayır. Ne olacaktır? İkinci kapta sıcak sudan daha fazla koyduğun için ilk kaba göre daha sıcak olacaktır. Yani sallıyorum burada 10 santigrat derece oluşuyorsa burada ise değerleri salladım gençler, tamam mı? Değer vermedim için burada. Salladım. Burada ise 20 santigrat derece olacaktır. Yani son sıcaklar burada eşit olmayacaktır. 100 gram olan ki 10 santigrat derece, diğerinin ise 20 santigrat derece olacaktır. Buna göre bu suların sıcak değişimi ne kadar oldu? Sularınki 50 iken işte 10'a düştü. Yani bununki 40 derece değişti. Burada ise 30 derecelik bir değişim olmuş oldu. Burada buzun da sıcaklığını tabii biz bir tane buz yazdık da yani bir tane daha yazmak lazım aslında buraya. Yani yazabilirsiniz. Eğer ben birincisi için yazayım şuraya. 10 santigrat derece olsun. Sıcaklık değişimi ne kadar oldu? 0'da 10'a kadar geldi. Bir de bir tane daha buz yazalım madem. Bu da eksik kalmasın. Bunun da öz ısı 0,5. Bu da ilk sıcaklık 50 idi. Son sıcaklık bunun da 20 oldu. Ve bunun sıcak değişimi bununki de 20 santigrat derece olmuş oldu. 8'de elde ettiğiniz, deneyde elde ettiğiniz veriler üzerine tartışarak ısıl denge hakkında yorumlarda bulununuz. Yani veriler olarak şunu yazabiliriz. İkinci kapta daha yüksek sıcaklık oluştu diyebiliriz. Peki yorum nasıl yorumlarsınız burada? Kütlesi fazla olan suda bakın değil mi? Kütlesi fazla olan suda bu da daha yüksek sıcaklık, pardon şurası daha yüksek sıcaklık oluşmuş oldu. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Kütle arttıkça son sıcaklık arttı diyebiliriz. 9'da deney sonucunda elde ettiğiniz verilerden yola çıkarak ısıl dengeye ulaşan cisimlerin son sıcaklığı hakkında çıkarımlarda bulununuz. Çıkarımlarınızı aşağıdaki alana yazınız. Bunu aslında daha doğrusunu yazmak gerekirse kütlesi değil de burada aslında ısı sahası demek daha doğru gençler. Isı şöyle söyleyeyim. Son sıcaklık. Son sıcaklık Isı sığası büyük olana daha yakın olur. Demek daha genel ifadedir gençler. Çünkü burada ikisinden su seçtiğim için öz ısılar aynı oldu ama her zaman öz ısılar aynı olmayabilir. Burada karşılaştığınız zorlukları yazınız diyor. Sizler kendiniz bir şeyler yazabilirsiniz. Diyelim ki işte kaba çok fazla ısı gitti diyebilirsiniz. Vesaire bir şeyler yazabilirsiniz. Şimdi konu kısmına geliyoruz gençler. Asıl mevzu burada başlıyor. Şimdi bu ısıl denge dediğimiz olay ne? Burada beraber okuyup ondan sonra da önemli yerlerde boyayabiliriz. Burada termal olarak yalıtılmış iki maddeden sıcaklığı yüksek olandan düşük olana doğru ısı aktarılır değil mi? Yani ısı aktarımı yönü nasıldı? Sıcaktan soğuğa doğruydu. Bunu bilmeniz zaten gerekiyor, biliyorsunuz. Şimdi buradan ne zaman kadar devam eder burası önemli. Isı aktarımı her iki maddenin de son sıcakları eşit olana kadar devam eder gençler. Burada son sıcaklar eşit oluyor. Burada sürecin sonunda maddelerin ulaştığı son sıcaklık değerine biz ne diyoruz? Denge sıcaklığı diyoruz ve kısaca TD, T dengenin sıcaklığı değil mi? TD o şekilde kullanıyoruz. Bu durumu ise ısıl denge veya termal denge adını veriyoruz. Yani temas halinde bulunan maddelerin son sıcakları eşit olma durumuna biz ısıl denge diyoruz. Bu durumda son sıcakları eşit olur. Bu sıcaklık değerine denge sıcaklığı deriz. Ve bu durumda ne oluyor biliyor musunuz? Isı alışverişi kesiliyor. Zaten ısının tanımı neydi? Sıcaklıkları farklı maddeler arasında transfer olan enerjiydi. Sıcaklık farklı değilse bir ısı transferi oluşmayacaktır. Burası çok önemli. Isıl dengeye ulaşıncaya kadar geçen süreçte sıcaklığı fazla olan maddenin verdiği ısı, sıcaklığı düşük olanın verdiği ısıya eşittir gençler. Yani şunu yazabiliriz. Alınan ısı verilen ısı eşittir. Q alınan eşittir Q verilen diyebiliriz gençler. Tamam mı? Eğer bunların sıcakları eşitse zaten ısıl dengede oldukları için bunlar arasında bir ısı alışverişi olmaz gençler. Tamam mı? Yani ısı alışverişi olması için sıcakların farklı olması lazım. Mesela elimize bakın burada A ile B maddesi var. Görüyor musunuz? A maddesi, B maddesi var. A maddesi daha sıcak, B maddesi daha soğuk. Şimdi bunları birbirine temas ettirdiğiniz zaman, şöyle temas ettiği zaman ne olur? A'sı daha sıcaktı ya, A'dan B'ye doğru bir ısı alışverişi bu şekilde olacaktır. Görüyorsunuz ısı geçişini A'dan B'ye doğru olmuş. Bu durumda ne olur bakın gençler, ne oldu? Son sıcaklar birbirine eşit oldu. İşte bu son sıcaklığa biz ne diyoruz? Son sıcaklık değerine T denge diyoruz. Yani ikisine son sıcakların eşit olduğu durumdur. Tamam. Konu bu kadar. Burada bir çok şey yapacak bir şey de yok. Yani uzun bir konu değil, yani kısa bir konu burası.
Şimdi burada kısaca şunu diyor. Biz termometre bir ölçüm yapıyoruz ya. Termometrenin de sonuçta bir odada duruyorsa o odanın sıcaklığı eşittir. Peki biz mesela koltuk altımıza koyduğumuz zaman burada ne oluyor? Orada biz sıcağız diyelim ki burada. Bizden termometre ısı geçmiş oluyor değil mi burada? Ve hani biz 5-10 dakika niye bekliyoruz? Isıl denge gelmesi için bekliyoruz. Yeterince beklediğiniz zaman maddelerin son sıcakları eşit olur. O yüzden sorularda şuna dikkat edin. Yeterince bekletiliyor, bir süre sonra gibi ifadeler varsa burada son durumda sıcaklık eşit olacaktır gençler. Unutmayın bu cümleyi. Dolayısıyla termometrede aslında aynı mantık vardır. Termometre bizden aldığı ısıyla burada genleşme olur. Sıcaklık değeri eşit olur ve son durumda bizim sıcaklığımız ile onun sıcaklığı birbirine eşit olacaktır. Peki şunu diyebilirsin hocam. O zaman bizim tam değerimizi ölçmüyor. Biz ona ısı verdiğimiz için sıcaklığımız değişiyor diyebilirsin ama hani dedik ya ısı sahasına bağlı. Termometrenin kütlesi çok küçük. Isı sahası çok küçük. Dolayısıyla yani onun bizim sıcaklığımızı çok fazla değiştirme gibi bir durum oluşmuyor gençler. Şimdi buradan sonra sorular var. Güzel sorular var burada. Örnek soru. Sıcakları farklı A ve B cisimleri dışarıya karşı ısıca yalıtılmış bir ortamda bekletilmiş. Bakın bir süre gördünüz mü? Bir süre, yeterli süre gibi ifadeler varsa ne diyoruz? Burada son durumda sıcaklar eşit olacaktır. Bu durumda ne olmuş? Bir süre bekleyince A cisminden B cismine doğru ısı akışı gözlenmiş. Ha, demek ki ne anlarsınız burada? A'nın sıcaklığı B'nin sıcaklığına daha fazla dersin. Hemen A şıkkı onu sordu zaten. Hangi cismin ilk sıcaklığı daha fazladır? Burada TA büyüktür TB diyebilirsiniz. A'nın sıcaklığı daha fazladır. A cisminin ısı sahası B cisminin ısı sahasından büyük olduğuna göre cisimlerin denge sıcaklığı hangi cismin ilk sıcaklığına daha yakın olur? Gençler unutmayın. Denge sıcaklığı ısı sahası büyük olana daha büyük yakın oluyor. Burada A cisminin ısı sahası daha büyük olduğuna göre denge sıcaklığı A'ya daha yakın olacaktır gençler. Olacaktır. Bakın bir örnek vereyim mi sizlere? Şöyle bir örnek vereyim. Konuyu size şöyle anlatayım ben bu hocam denge sıcaklığına kastınız. Ha, tam burada vermiş aslında. Hemen 10. soruda anlatacağım sizlere, tamam mı? 9. soruda ısıca yalıtılmış bir ortamda bulunan KLM cisimleri arasında ısı alışverişi olmadığına göre bakın 6. cisim bunların arasında ısı alışverişi olmamış. Neden olmamış? Demek ki bunlar ısıl dengede değil mi? Olmadığına göre cisimlerin sıcaklığı ile ortamın sıcaklığı arasındaki büyük ilişkisi nedir? Ne söyledik? Isı alışverişi olmuyorsa eğer bunlar sıcakları eşit demektir. Çünkü ısının alınıp verilmesi için sıcaklığın farklı olması lazım. Burada ne dersiniz? TK eşittir TL eşittir TM, bunlar da eşittir T ortam şeklinde yazabilirsiniz. 10. da alıştırma çok önemli bizler için. Burada sizlere mantığını temel olarak anlatacağım. Sıcaklığı 0 santigrat derece olan bir miktar buz, sıcaklığı 20 santigrat derece olan bir bardak suyun içine atıldığında maddelerin denge sıcaklığı ve hali ne olabilir? Bu o soru değilmiş.
Şimdi burada ne olabilir gençler? Elimize bakın, bir ne var? 0 santigrat derecede buz var değil mi? Biz ne yapıyoruz bunu? Bir bardak suyun içine atıyoruz. Bir bardak suyun içine attık ama buzun da ilk sıcaklığı burada 20 santigrat derece. Ne olabilir? Gençler burada ne olacaktır? Buz hemen ısı alır değil mi? Buz ısı alınca ne olur? Eriyebilir. Peki birinci ihtimal nedir? Birinci ihtimal buzun bir kısmı eriyebilir. Yani bir kısmı erir. O esnada suyun da sıcaklığı, su miktarı çok azdır mesela. Buz kütlesi fazla olabilir. Dolayısıyla bu durum ne olur biliyor musunuz? Kapta tam şöyle bir durum olabilir bakın. Hem buz olur. Bunun buzun da sıcaklığı 0 santigrat derece. Suyun da sıcaklığı 0 santigrat derece olabilir mi? Evet. Dolayısıyla burada hem buz hem su olabilir. Ama bu durumda ne olacaktır? İkisinin de sıcaklığı 0 santigrat derece olacaktır gençler, tamam mı? Böyle bir ihtimal var. Ama bu sıcak değerlerine. İkinci ihtimal de söylüyorum. İkinci ihtimal nedir? İkinci ihtimal buzun tamamı eriyebilir mi? Evet. Buzun tamamı erimiştir. Ama tam öyle bir hale gelmiştir ki buzun tamamı eridiği esnada su da 0 santigrat derece gelmiştir. Yani kapta 0 santigrat derecede su olabilir mi? Evet. Veya üçüncü ihtimal nedir? Gençler buzun kütlesi çok küçüktür. Su çok fazla olabilir. Bu durumda ne olur? Suyun sıcaklığı, T suyun sıcaklığı 0 santigrat dereceden büyük olabilir gençler. Bu ihtimal de vardır. Evet. Dediğim soru burada geldi. Anlatacağım dediğim soru. Sıcaklığı 40 santigrat derece olan 300 gram suyu ile sıcaklığı 80 santigrat derece olan 100 gram suyu karıştırdığında denge sıcaklığı 40 santigrat derece ya da 80 santigrat derecenin hangisine daha yakın olur gerekçeleri açıklayınız. Şimdi ilk başta ben size genel bir ifade söyleyeyim. Şimdi bakın elimizde ne var? 40 santigrat derecede su var. Bir de 80 santigrat derecede su var. Değil mi bu şekilde? Şimdi diyelim ki bakın soru anlatmıyorum şu anda. İkisi de 100 gram 100 gram olsaydı ne olurdu? Denge sıcaklığı tam ortası olurdu. Nedir bunların tam ortası? Tam ortası 60 santigrat derece değil mi? 40 ile 80 tam ortası 60. Eğer ikisinin de kütlesi aynı olsaydı tam orta noktada olurdu. Eşit kütlede olsaydı. Ama şimdi soruda ne diyor bize? Soruda burada 300 gram diyor. Yani bakın ne oldu? 40 santigrat dereceden daha fazla aldık değil mi? Ne söyledik? Denge sıcaklığı. Unutmayın bu cümleyi. Denge sıcaklığı ısı sığası büyük olana daha yakın olur gençler. Yani o zaman denge sıcaklığı ne olacaktır biliyor musunuz? 40 ile 60 arasında bir değer olacaktır.
Yani 60'tan küçük olur. 60 olmaz. Çünkü eş kütlede değil. Ama 40 da olmaz. Bakın unutmayın. Denge sıcaklığı bu iki sıcaklık yani 40 ve 80'in dışında olur. Ne yaparsanız yapın. 40 da elde edemezsiniz. 80 de elde edemezsiniz. Farklı sıcaklık olmak şartı tabii ki. Burada yani 40 ile 80 arasında olacaktır tüm cevaplar. Peki o zaman bakıyorsunuz kütleler eşitse tam ortası olur. Ama kütle eşit değilse kimden daha fazla aldıysanız ona daha yakın olur. Şu anda ben 40'tan daha fazla aldığım için 40'a daha yakın olacaktır. Dolayısıyla cevabımız bu durumda 40 ile 60 arasındaki değerler olabilir deriz gençler. Tamam. Evet, konuyu burada bitirdik. Bir sonraki konumuz ısı aktarım yolları olacak. O videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Bu arada konu anlatım videoları da çekiyorum. Yani ta sene başından beri çekiyorum aslında. Bazılarının belki bilgisi yoktur. Son konular da yine mevcut. Yani Bernoulli sınavınıza var kesinlikle. Bernoulli ilkesi, ısı sıcaklık, iç enerji, termometreler, öz ısı, ısı sahası kavramları, bunlarla ilgili her biri farklı videolar çektik. Aynı zamanda hal değişimi ve en sonunda buradayız şimdi. Bu hafta da bununla ilgili videoyu da yüklemiş olurum. Sizler yani bu videoyu izlerken kanalda termal denge, ısıl denge ile ilgili konu anlatım videosu da yüklemiş olur. Konu anlatım oynatma listelerini karıştırabilirsiniz. Orada bulursunuz gençler. Hepinize iyi çalışmalar.